Ev adresinizi verir misiniz? Açık ev adresinizi.
Sigara içmiş olabilir ama sigara izmaritlerinin yere atılması yasaklandı. E, bununla ilgili uygulamamız var. Yani bunu belirleyen de e, biz değiliz. O yüzden işlemi uygulamak zorundayız.
Sigara izmaritini aşağıya attığınız için, yere attığınız için ceza işlem uygulanıyor.
Ya abi ben de bilmiyorum.
Dikkatli olmanız lazım.
Benim okuma yazma yoktur, ben bilmiyorum yasak.
Okuma yazmanızla alakası yok. Sonra çevre kirliliği önemli.